Masum iki yüz otuz sekizinci bölümünde bakalım bizi neler bekliyor. Umang ve karısının samimi halini Gopi'nin minik kızı Mira görmüştü. Mira hemen Gopi'nin yanına gidip olayları anlatmaya çalışsa da maalesef ki Gopi anlayamamıştı. Tam da bu esnada Umang'ın karısı gelir ve Mira'yı kucağına alır. Gizli bir şekilde ufacık çocuğu tehdit ederken Gopi hemen gelir ve kızını Umang'ın karısının elinden alır. Gopi'nin odadan ayrılmasıyla birlikte Umang'ın karısı Tripi ise kıskançlık krizlerine girmeye devam eder. Umang ise Modi konağında çok fazla insan yaşadığını ve bu insanların arasında bana yakın davranma der. Amacımıza ulaştıktan sonra zaten ikimiz bu evden mutlu bir şekilde ayrılacağız ama şu an planlarıma sadece destek ol der. Diğer tarafta ise paranın kokusunu alan Urmila ise Rada'ya yalakalıkta sınır tanımaz. Bildiğiniz gibi daha önce Umang'ın evine gittiğinde çok pahalı ve güzel hediyeler almıştı. Bu sefer yine aynı hediyelerden almak için Rada'ya çeşitli hediyeler getirir. Tabii ki de Rada'ya aldığı hediyeyi kendi parasıyla almaz. Gizlice Daval'ın Kinjel'e aldığı geceliği çalıp güzelce paketler ve Rada'ya hediye eder. Her fırsatta Rada'ya ne kadar çirkin olduğunu söyleyen Urmila bu sefer Rada'ya güzel kızım deyip konuya başlar. Umang'ı bu geceliği giyerek çok etkileyeceksin der ve gazlar. Rashi ise annesinin kendisinden çok Rada ile ilgilenmesine sinir olur ancak Urmila'nın gözü kızından başka her şeyi görmektedir. Rada aldığı hediyeyi odasında denerken Umang'ın karısı Tripi ise bunu görüp kıskançlık krizlerine tekrardan girer. Kinjel ise geceliğinin kaybolduğunu hemen fark eder. Urmila bu durumu ne kadar intihar etse de dolaptan Urmila'nın küpesi çıkar. Modi konağında ise tapınağa gidilip dualar edilecektir. Umang'ın karısı bilerek merdivenlerden düşerek ayağını inciltir. Amacı ise tapınağa hem Umang'ın hem de kendisinin gitmesini engellemektir. Sonuç olarak Umang Rada'yı tapınağa bıraktıktan sonra konağa hemen geri döner. Tabii ki de bu esrarengiz hareketler Kokila'nın dikkatinden kaçmaz. Modiler dua töreninden erken dönerken Umang ve karısı ise herkesin yokluğunda odalarında oynaşmaktadır. Kokila ve Gopi konağa girer girmez hemen Umang'ların yanına çıkar. Tam ikiliyi yakalayacakken Umang hızlıca sanki Tripi'nin incilmiş bileğine bakar gibi yapar. Elbette ki Kokila ve Gopi bu durumu yutmaz ama tabii ki de hiçbir şey diyemezler. Akşam olduğunda Gopi ve Kokila baş başa kaldıklarında bu konuyu tekrar konuşurlar. Kokila ne olursa olsun bu konuda Rada'ya bir şey söylememeleri gerektiğini ve birlikte Umang'ın yalanını ispatlayacaklarını söyler. Gopi ipucu peşinde koşarken Umang'ın karısı Rada ile aynı yatakta yatar ve Umang'ı da yerde yatırır. Kıskançlığından dolayı ikiliyi baş başa bırakmak istemez. Gopi ise Tripi'nin odasına gidince odada kimsenin olmadığını fark eder. Bu sefer de hemen Rada'nın odasına gider. Camdan Rada ile Tripi'nin aynı yatakta uyuduğunu görünce hemen koşarak Kokila'yı durumu anlatmaya gider. Tabii ki bu esnada Umang ve Tripi de Gopi'yi camda görmüşlerdir. Hemen Tripi odasına gider. Gopi Kokila'yı aldığı gibi Tripi'nin odasına girdiğinde Tripi'nin yatakta kitap okuduğunu görünce büyük bir şok yaşarlar. Ertesi gün olduğunda Kokila ve Gopi Tripi'nin odasına Aramaya karar verirler. İkili Trippy'yi odadan uzaklaştırdıktan sonra odayı detaylı bir şekilde aramaya başlarlar. Kokila'nın bu arama esnasında eline çok güçlü bir delil geçer. Trippy'nin evlilik kolyesi. Kokila ve Gopi kolyeyi alıp odadan çıkarlar. Bu arada Trippy odasına gelince kolyesini bulamaz ve onu kaybettiğini düşünür. Trippy Umang'a durumu hemen haber verir. Kokila ise aşağı iner inmez kolyeyi gizlice Modi konağının salonuna koyar. Kolyeyi Umang alınca Kokila hemen Umang'ın yanına gelir ve kolyenin kime ait olduğunu sorar. Umang ise hiç tereddüt etmeden kolyenin Rada'ya ait olduğunu söyler. Kokila bunun üzerine Umang'a kolyeyi herkesin içinde Rada'ya taktırtır. Tabii ki Umang'ın karısı bu manzara karşısında krize girer ve orayı terk eder. Kokila ve Gopi ise sakince durumu izlemeye devam eder. Umang kolyeyi taktıktan sonra karısının yanına gider ve onu zor da olsa ikna etmeyi başarır. Kolyeyi ona getireceği konusunda söz verir. Umang dediğini yapar ve akşam olduğunda Rada'nın yanına gidip kolyeyi ondan çalar. Rada kolyesini kaybettiğini sanıp ararken Umang aşağıda kolyeyi karısına takmaktadır. Ancak ikilinin bilmediği bir şey vardır. Tüm bu olan biteni Kokila ve Gopi an ve an izlemektedir. Kokila ve Gopi gördükleri karşısında büyük bir şok yaşarken artık gerçeği kesin olarak bilmektedirler.